Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TRT EBA'nın, hani o EBA kanalının nerede olduğunu göstereceğim size. Öncelikle Google'unuza girin arkadaşlar. Sonra buraya TRT izle yazın. Sonra arkadaşlar çıkan buradaki buna basın. Sonra azıcık aşağı inin. Sonra bir dakika, yanlış yere girdik. Şuraya, oraya değil de şuraya TRT izle EBA yazıyorsunuz. Şuraya bir de canlı yazdınız mı? Sonra buna basıyorsunuz sabahın. Şöyle bir daha göstereyim. Buradaki sabahın. Buna basıyorsunuz. Sonra azıcık aşağıya inip bakın hatta şey falan var. Ders tekrar saatleri haftalık ders programı için diyor. Bu değil. Bu değil. Ha, bu arada televizyondakileri söyleyeyim. Televizyondakiler HD ve SD olarak parçalanıyor. Birisi o ilkokul 288, lise 289, LG'ler için konuşuyorum. Ortaokulda 144 kanalda. Onu oradan bakabilirsiniz. Sonra şu an TRT şu. Bakın ben bunun linkini paylaşayım aşağıda arkadaşlar. Bunun linki şu trtizle.com can/canli/tv TRT EBA TV ortaokul veya sonunu mesela lise diye değiştirebilirsiniz. Liseyi izlemiş olursunuz. Eğer ilkokul
Bile okumaz dersek.
diye değiştirirseniz ilkokul izlemiş olursunuz. Onu kafanıza göre değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Almak için düzenli olarak
Sesini de kısalım. Evet. Başladık arkadaşlar. Yayın böyle devam ediyor işte. Sonra Sonrası yok. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Aşağıda linkini paylaşacağım. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.